Ustasından Lezzetler takipçileri kanalımıza hoş geldiniz. Size yine yöresel leziz bir çorba yapıyoruz. Malzemelerimiz 250 gram kıyma, bir avuç kadar pirinç, bir adet yumurta, bir küçük baş soğan ince ince kıyılıyor. Rendelerseniz çok suyunu saldığı için toparlaması zor olur. Karabiber, kimyon, sumak, maydanoz ve bir tepsi yapın arkadaşlar. İçine 4-5 yemek kaşığı kadar un koyun güzelce bulamak için. Öncesinde de 1,5 litre kadar suyumuzu tencereye koyup güzelce kaynatıyoruz. Şimdi ben bunu yoğurayım. Tekrar görüşürüz. Kıymamızı, bütün malzemelerimizi yoğurduk. Şimdi yuvarlayıp tepsimize atacağız. Şöyle küçük küçük olacak. Büyük olmayacaklar. Bu şekilde tepside dizilişini gösteririm size. Gördüğünüz gibi böyle yuvarlayıp şu şekilde yaparak güzelce una bulamayı sağlıyoruz. Her tarafı un oluyor. Şimdi kaynayan suyun içerisine göndereceğiz. Evet arkadaşlar, köftemiz böyle pişti. Meyanesini hazırladık. Bunun içine 5-6 kaşık yoğurt koydum. Bir adet yumurta koydum. Bir yemek kaşığı da un koydum. Biraz da limon koyup çorbamızın içinden sıcak su alıp ılıştıracağız. Yarım limonu içine kattık. Şimdi çorbamızın içinden su alıp, sıcak su alıp temperleme yöntemi dediğimiz ılıştırma aslında işte mutfak terimlerine göre güzelce çırpıyoruz. İkisi de aynı ısıya gelene kadar devam ediyoruz. Şimdi yavaş yavaş köftelerimize de çok fazla zarar vermeden çorbamıza ilave ediyoruz. Kaynayana kadar muhakkak çırpmaya devam ediyoruz ki çorbamız kesmesin. Ekşili köftemiz hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve alta yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.